Selamünaleyküm. Evet, ne kadar üniversiteye hazırlanan gençle konuşsam konuşayım, nereye istiyorsun diye sorduğumda cevap şu: abi şu şehirden kurtulam da neresi olursa olsun. Hani neden şehir dışını istiyorsun kardeşim diye sorduğumuzda abi rahat olurum ya, kafam rahat olur, bayağı sıkıldım diyor. E tabi bu rahatlık aileden uzak, tanıdıklardan uzak, kimsenin görmeme ve duymama rahatlığı, ne yaparsam yapayım. E tabi burada Allah'ı unutuyor. E biz de dini ve Allah'ı hatırlatınca otomatik olarak kafa şuna kayıyor. E ben dindar olursam, Allah'ı ve ahireti aklıma getirirsem o görmez ve duymaz rahatlığı olmayacak. Gelin bugün bunu konuşalım. Gerçekten üniversiteye gittiğimizde veya normal yaşantımızda aklımıza Allah'ı ve ahireti getirmemiz eğlenmemize bir engel mi yoksa değil mi? Dindar olursam eğlenemem algısı var kafalarda, fakat mesele işte öyle değil. Gelin üniversitede yapabileceğimiz fakat dinin yasakladığı şeyleri sıralayalım ve biraz detayına inelim. Gerçekten bunlar bizi eğlendiren şeyler mi yoksa sıkıntı verip üzen şeyler mi? Bunu kavramaya çalışalım. Mesela üniversitede dindar olup yani Allah'ı ve ahireti aklımıza getirirsek yapamayacağımız şeylerin bir tanesi, birincisi ne? Sevgili, yani gayrimeşru bir muhabbet. Yani dine uygun olmayan bir muhabbet. Sevgili, bunu yapa- yapamazsın dindar olursan. İkinci olarak e, alkollü, içkili ortamlar. Üç, işte uyuşturucu maddelerini kullanamazsın. Diskoya, bara gidemezsin. Yani üniversitede yapabileceğin ama dinin yasakladığı şeyler bunlar. Şimdi gelin bu sıraladığımız şeylerin detayına inelim. Gerçekten bizim eğlenmemize engel mi oluyor yoksa acı çekmemize mi engel oluyor? Bunu konuşalım. İlk, birinci olarak gayrimeşru bir muhabbeti ele alalım. Yani dine uygun olmayan sevgililik ayakları. Şimdi diyelim ki üniversiteye geldiniz. İşte kadın erkek konuşma adabına fazla da ilgi, riayet göstermeyen bir insansınız varsayalım. Geldiniz, konuştunuz ortamda, çay içmeler, kantinde vesaire. İşte tanışmalar, telefon numaraları, ondan sonra karıncalar. <laughs> Neyse, devam et. Buradan böldük kanka. Mete sen de bu iş kanka. İşte konuşmalar, WhatsApp'tan, Instagram'dan takipleşmeler derken işte otur kalk muhabbetler. E bu da kalp yani yengeye doğru biraz kaymaya başladı. Ondan sonra ondan hoşlandığını söylediniz. O da size karşı boş değilmiş. Beraber konuştunuz. Bir süre sonra kıskançlık elemi gelmeye başladı. Onu kıskanıyorsunuz erkeklerle konuşmasından vesaire. Konuşmasını istemediğiniz insanlar var. Kıskançlık elemi geldi. Size bir acı verdi. Ondan sonra biraz zaman geçiyor. Bir kavga ediyorsunuz, ayrılıyorsunuz, tekrar barışıyorsunuz. Böyle böyle süreç derken bakıyorsunuz o kişi sizin sevdiğiniz kadar sizi sevmiyor. Siz yazmadıkça yazmamaya başlıyor. Bu da ne? Mukabele görmemek elemi. Senin sevdiğin kadar karşındaki insan seni sevmiyor.
Sen yazmadan sana yazmamaya başladı. Ondan karşılık göremiyorsun. Bu senin kalbini acıtıyor. Üçüncü olarak, son olarak da bir firak elemi geliyor en sonunda. Ayrılık elemi. Ve anlıyorsun artık olmayacak. Ne yaparsanız yapın olmayacak. Bir ayrılıyorsunuz ve komple bitiyor. Ve bu beraberken gezdiğiniz, çay içerken mesela senin derdin dinliyordu vesaire derken bu aldığın lezzetten daha çok acı çekiyorsun. O firak elemiyle. Geldi tokat gibi yüzüne vurdu. Hatta sana günahlarını takıp Allah'a ısmarladık demeden gitti. Şimdi böyle bir şey. O aldığın lezzetler neydi? Beraber geziyoruz, derdimi dinliyor, beni dinleyen tek insan diyordun ona. Ama seni dinleyen tek insan seni ardında bıraktı. Allah'a ısmarladık demeden bile çekip gitti. Evet, bu sana daha çok acı vermeye başlıyor. Hatta o lezzetli anları düşündüğün zaman, onunla beraberken geçirdiğin anları düşündüğün an, o an şu an olmadığı için bu anda da sıkıntı çekiyorsun. İki ay sonra, üç ay sonra hala o acı devam ediyor. Evet, Bediüzzaman bu konuya şöyle sesleniyor. Diyor ki, ver kardeşim. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi ve firak elemi ve mukabele görmemek elemi gibi çok arızalar ile o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Evet, o aldığın lezzet zehirli bir baldı kardeşim. İlk başta tatlı geldi. Zehirli bal insana en başta tatlı gelir. Fakat sonra acısı çıkmaya başlar ve insanı öldürür. Evet, zehirli bir bal hükmüne geçti. İlk başta lezzet alıyordun ama sonra sana acı verdi ve seni tek başına bıraktı. Gece yastıkta yastığa düşen gözyaşların düşerken, gözyaşların düşerken yastığa sadece sen vardın. O yoktu yanında. Yani acı çekiyorsun. E şimdi bu Allah'ı ve dini hatırlayıp bu sevgililik ayağından uzak durmak neymiş? Demek ki o küçük lezzete aldanmayıp büyük acıdan kaçmakmış. E demek ki neymiş? Dindar olman, senin dinine bağlı olman, yani Allah'ı ve ahireti hatırlaman senin lezzet almana değil acı çekmene engelmiş. E o zaman bu mantıksız. Ben neden acı çekeceğim bir şey yapayım ki? Hani acı çekenlere ne diyorlardı? Mazoşist mi?
Melankolik.
Melankolik mi? Satanist miydi?
Yok abi.
Neydi?
Satanist kedi kes.
Vallahi. Kedi mi kedi?
Melankolik işte.
Melankolik mi?
Melankolik.
Öyle bir şey misin yani kardeşim? Öyle bir şey değilsen yani böyle bir şey yapmana <laughs> gerek yok yani. Yani neden acı çekeceğim bir şeye giresin ki? E demek ki neymiş? İslam seni acı çekmene engel oluyor. Eğlenmene engel olmuyor. Hani zehirli bir bal. Acı çekiyorsun. Tecrübeyle de belki de tasdik ettin bu mevzuları.
İkinci olarak arkadaşlar, ikinci olarak da alkollü ortamlar, diskolar, barlar vesaire. Şimdi onları fazla tasvir etmeyelim çünkü safi zihinlerde ne yapıyor diyor üstad? İhtilal yapar. Doğru mu? İşte alkollü ortamlar vesaire. Burada iki sebeple gidebilirsin sen alkollü ortamlara. Üniversitede. Birincisi, sevgilinden ayrıldığını unutmak için gidersin. Bu da o yola sürüklüyor. Yine haram içine sürüklüyor. Veyahut Bediüzzaman ne diyor? Yine beşinci meselede. Diyor ki, kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden sıkıntılarla meyhanelere, sefahathanelere diyor. Hani demek ki kalp ve ruhun gıdasızlığından neşet eden sıkıntılar. Yani sen kalbinin ve ruhunun gıdasını vermediğinden dolayı, üniversitede dindar olursam eğlenemem kafasında olduğun için kardeşim, Allah'ı ve ahireti unuttuğundan dolayı namazlarını, ibadetlerini yapmadın. E ne yaptın? Kalp ve ruhun gıdasız kaldığından dolayı ne yapacak? Kendine bir eğlence arayacak, bir oyalanma arayacak. Ya bu yüzden dolayı alkollü ortama gideceksin, sıkıntılarından dolayı, ya da gerçekten eğlenme amaçlı ortam ayağına bir alkollü ortama gideceksin, bir disko ya da bara, her neyse. Böyle gittiğin zaman bu alkol içen adam nasıl bir adamdır? İslam'da dertlerine ve sıkıntılarına göğüs geremeyen adamdır. Yani Müslüman profilinde bu böyledir. Sıkıntılarından dolayı değil de eğlence amaçlı gittikten sonra da e zaten bu alkollü ortamdan gittiği zaman Müslüman olduğu için sadece unutmaya çalışmıştı. Ama vicdan denen bir şey var. Bunu asla susturamayız. Vicdan sürekli şunu söylüyor. Diyor ki ya Yasin ahiret var. Yasin cehennem var. Yasin şöyle böyle diyerek o aldığın lezzeti ne diyor Bediüzzaman yine? Diyor ki o ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden ve günahlardan ve dünyevi mücazatlarından başka aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklı başında her genç tecrübeyle tasdik eder diyor. Evet, ahiret mesuliyeti var, kabir azabı var, işte mahşer hesabı var. Bunları vicdanın getiriyor senin aklına. O zaman da o alkollü ortamdan, arkadaşlarla gırgır şamat ortamından aldığın lezzetten o vicdanın sana daha çok azap vermeye başlıyor. Peki sonra ne oluyor? Sonra ne oluyor biliyor musun? Bediüzzaman diyor ki her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. Eğer diyor o günah tövbe ile, tövbe ile, istiğfar ile çabuk temizlenmez ise diyor kurt değil belki bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor diyor ve o insanın aklına bir şüphe geliyor. Ahiret mesuliyeti, ya acaba ahiret yok mu? Gidip gelen mi var acaba diye bir şüphe düşüyor ve sonra bir internette bir ateizm sayfasında veya denk geldiği keşfetteki bir gönderide aklına bir soru takılıyor ve dinden çıkmasına sebep oluyor. Yani burada o eğlencesinde bu sıkıntılardan kurtulmak için sineğin ısırmasından kaçıp yılan ısırmasını kabul ediyor ve iman dairesinden çıkıyor. Yani arkadaşlar, dindar olursam üniversitede eğlenemem sözü şeytanın bir safsatasıdır. Üniversitede dindar olmamız veya günlük yaşantında dindar olmamız bizim acı çekmemize engel.
Oysa arkadaşlar Allah'ı ve dini aklına getiren bir insan bu getirmeyen insana göre daha çok eğleniyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü daha yeni saydığımız acıları çekmiyor ve iman dairesinden çıkma tehlikesine karşı yüz yüze kalmıyor. Onun imanı ona ne veriyor? Onun imanı ona tevekkül veriyor. Onun imanı ona çalışmayı veriyor ve insan çalıştığı zaman mutlu oluyor. İnşirah suresinde diyor ki bir işi bitirdiğinde başka bir işe koyul. Hani bunu çözüyor adam. Ne yapıyor? Dersine bakıyor. Vatanına ve milletine hayırlı bir evlat oluyor. Elbette ki bu dindar olması, basketbol oynamasına ya da masa tenisi oynamasına veyahut kamplara gitmesine veyahut şehir dışındaki gezilere gitmesine engel mi? Engel mi kardeşim? Değil. Değil. Evet, bunlar engel değil. Dinimiz bunları yasaklamıyor. Hani helal dairede yapabileceğimiz bir sürü eğlence ve işte geziler, eğlenebileceğimiz, gülebileceğimiz arkadaş ortamlarımız var zaten. Hani biz dindarlar olarak, hani dindarlar derken Allah'ı ve ahiretini aklında çıkarmamaya çalışan insanlar olarak ne yapıyoruz? Biz de geziyoruz. Yani sadece cami ev arası bir hayatımız yok yani bizim. Ha bir de arkadaşlar bu Allah'ı ve dini aklına getiren bir insanın normal yaşamda veya üniversitede ne yapıyor? Sıkıntısı bile mutluluk veriyor adama. Gerçekten öyle. Çünkü biliyor, diyor ki bu sıkıntılarım, yaşadığım sıkıntılar ne? Benim günahlarıma kefaret oluyor diyor adam. E bu sıkıntılar ne yapıyor? Günahlarına kefaret olduğu için onun kalbine bir huzur veriyor. E şimdi dindar olmamız eğlenmemize engel miymiş? Hayır. Hatta dindar olmamız daha çok eğlenmemize sebep oluyor. Hani ani zevkler, anlık zevklere müptela olmuyor o insan. Sürekli olan bir imanın verdiği ona bir lezzet var. E tabi bu dindar olmayan, işte Allah ve ahiretini aklına getirmeyen insan da bir üniversitede anlık zevklere müptela olduğu için derslerine çalışmıyor. Üniversitede boş boş takılıp gidiyor. Çünkü bir şeyi aniden karşılığını hemen bekliyor, sabretmiyor. E, üniversitede dindar olan, yani Allah'ı ve ahiretinden aklına getiren bir genç de ne yapıyor? Dersine çalışıyor, sorumluluklarını biliyor, gidip geleceği yeri biliyor, konuşmasını biliyor, tavrını biliyor, hareketlerini biliyor. E, ne yapıyor? Bu insan da saygılı bir insan oluyor ve herkes tarafından da saygı görüyor. Yani arkadaşlar seçim sizin. Dindar olursam eğlenemem sözü şeytanın bir safsatası olduğunu çok iyi anladınız. Hani gerçekten tecrübeyle de tasdik edenler vardır aramızda. Günahların o aldığımız lezzetten daha çok acı verdiğini tecrübeyle de tasdik ettiğinizi Bediüzzaman da söylüyor. En son olarak Bediüzzaman söylüyor. Ey zevk ve lezzete müptela insan! Ben yetmiş beş yaşımda binler tecrübelerle ve hüccetlerle ve hadiselerle aynel yakin bildim ki hakiki zevk ve elemsiz lezzet ve kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Yoksa dünyevi bir lezzette Çok elemler var. Bir üzüm tanesini yedirir, on tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Kaçırmadım. O zaman bundan sonra kaçırmaz.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.